Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah herkese iyilik versin inşallah arkadaşlar. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Şu an saat e, dokuz buçuk ona doğru geliyor. Şu başörtümü şöyle düzelteyim. Saçım görünüyor. <laughs> Hatice yengegil bize gelmiş arkadaşlar. Kahvaltı yapıyorduk. Annemgile geldik hep beraber. Hatice yenge bugün yün yıkayacakmış. Biz de annemle pazara doğru gideceğiz. Stil alacağım arkadaşlar biraz. Eksik yerlerim var. Stillerimin başları bir görseniz arkadaşlar aynı gazellemiş gibi oluyor. Tekrardan bir alayım. <laughs> Aksaray'a gidiyor diye. Stil alayım da arkadaşlar o kuruyan yerlere bir şey diyeyim. Yine de stilleyim.
Şu senin mi?
Otursana al.
Evet, şu senin mi?
Su da az akıyor bugün. Hatice yengenin şansına. Ayhanıza datma dur.
Üstüne bir şey Ee, onun üstüne çık da. Oraya orada yıkasın. He. Hadi bu fazla tuvalete.
Pazara gidince inşallah görüşürüz canlar.
Kız bu sene şu nasıl güzel.
He. Anne bak eski halılar da satıyorlar herhalde.
Alıyorlar bunları.
Alıyorlar mı satıyorlar mı?
Şunları alıyorlar, müzeye serecekler. Şık. Kolay gelsin, hayırlı pazarlar olsun.
Anne iyiymiş pırasa. Kalınlarından al ha.
Üç bağ yeter mi?
He üç bağ alıver. Bu stiller iyi kalınmış bak.
Ha?
Anne arkada bir tane
Şunu al.
Yeter mi ki?
var.
Şu yeter üç.
Anne. Anne.
İyi oğlum.
Arkada bir tane var.
Tamam gördüm oğlum. Adana stili mi?
Sen oğlan mı?
Vallahi oğlum bin yedi yüz liraya aldım kestim bak vallahi.
Ay ay ha kuşlara bak hele. <laughs>
Üyesi kadar da yediği yeri de hesaplayacaksın yani.
Anne sor hele kuşlara kadar diye.
Yo dışarıya bırak.
Kaçmış çocuklar?
Bunu bile bırak.
Çocuklar kaçmış?
Yem yedin mi?
Çocuklar.
Onlar üç yüz lira, küçükler otuz beş lira.
üç yüz mü? üç yüz mü?
Şimdi
Ne kız o çocuklar?
He. Hindi.
Bunlar
Hindi.
Pırasanızı alın, pırasanızı alın. Buyurun, buyurun, buyurun. Pırasanızı alın, pırasanızı alın, buyurun. Pırasalar yerli, pırasalar yerli. Buyurun, buyurun.
Gel Ayhan Azat. Ayhan Azat gel.
Daha kız orada su.
Kaç, kaç.
Çeşitler var.
Dolmalık biber var mı? Hangisi? Ha anne bak bundan diyordum.
Gelecek vallahi. Bu belli ya her şeyi götür. Beni bir tanımıyor. Gitmedik gelme nasıl götüreyim ben?
Sesimden bilmişsiniz beni.
Sesinden bildim vallahi.
<laughs> Aynen.
Buradan çekene baktım Ayşe ablanın sesi.
Allah. Seni bayılıyorum sana.
Bir gün gelip çayınızı içeceğim inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Buyurun gelin vallahi.
Geleceğim, geleceğim.
Evet. Görmedim görmedim.
Allah'a emanet olayım mı ciğerim?
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Hadi siz de Allah'a emanet olun.
Çayınızı içmeye geleceğiz.
Hadi görüşürük. <laughs> Ne yapıyorsun hala? <laughs> İyi olur. İyilik vallahi ne yapalım. Allah iyilik versin sana da. Ayhan eben nereye gitti oğlum? Eben de kayıp aman. Nereye dönsem takipçilerinden karşılaşıyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar iğne atsan yere düşmez. Bir kalabalık, bir kalabalık nasıl?
Almaya geldi. Abu kız Viselan'ın karısı öldü mü? Ne zaman kız? Abu duymadım, başınız sağ olsun. Kız çok selam söyle Viselan'a, duymadım kız.
Anne gözlüklü birisi gelirdi, onun karısı mı?
He kız.
Aman yazık. Abu.
Allah alanları.
Amin.
Abu kız ben niye duymadım ya? Ne yanına gideceğim?
Şunları, şunlardan hemen bağlasana.
Hangisi kız bunlar benim?
Durun lan Azat.
Soğan kaç kişi kurusu var?
Koy soğanı.
Eğer çekirdeği alıyor musun?
Buradan mı alalım?
Nereden alacağım ya?
Bunlar kötü çıkıyor.
Gel gel.
Ayhan Azat sus bu oğlum. Buraya yeni çiçekçi dükkanı açılmış herhalde. Ayşegül'ün Hayatı.
He, tamam tamam oradan çakırladım, doğru söylüyorsun.
Aynen. Arkadaşlar yeleklere bakın hele nasıl güzelmiş. Nasıl hoşuma gitti.
İkram olur abla. Alın dersen iki, iki yüz.
üç yüz T L'ymiş.
Hepsi el emeği, göz nuru.
Ne yapalım, kızı gezdiriyorum arkamda.
<laughs> İyi olur ya.
Ne yaptın Gülizar hala?
İyiyim valla. Sen ne yapıyorsun?
Ben de seni kameraya çekiyorum şu an, el salla.
Çık bakalım.
<laughs>
İyi hadi.
Hani enişte nerede ya? İyi, selam söyle, hadi görüşürük.
İyi bak önümde.
Gel.
Bulamadık neresi hepsi şöyle ya. Vereyim.
Ayhan bak hepinde varmış. Her zaman alıyorsun Ayhan, her zaman bir yere atıyorsun. Anne şuradan soralım hele. Gel. Nasıl sıcak çöktü. Öf.
Satasın her türlüsünü seveyim ben.
Ne yaptın hayatım?
İyiyim Ayşe'm, sen ne yapıyorsun? Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk. Vallahi alışveriş yaptık, eve gidecek.
Ne yapıyorsun? İyi, ne aldın ne sattın?
Çiçek aldım, güzel mi bak?
İyi maşallah, güle güle kullan. Kaç aldın?
dört yüz.
dört yüz.
Aksaray'dan sordum da bir milyar dedi.
Buna.
He.
Oo.
Vallahi.
Stiller diktin ya, ne stil aldın?
Yarın şey yukarı taraflarından hani böcek yiyor gibi kuruyor benim stiller.
Niye?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ma hastalık mı getirdik?
Herhalde.
Tüh.
Şu kimin ise burada unut. Aman Ayhan'ınmış.
Ha. Neyi?
Poşet.
Senin yasak.
He, ben de sana diyeceğim. Kimin ise burada unutmuş diye.
Ee, böyle işte yemenlerim, bak müşterim biri gül getirdi bana.
Ha, kuruyor musun Hatice'limin gülünü?
Sağ olsunlar. <laughs> İşte öyle Ayşe'm, ne yapıyor, ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Vallahi ne olsun, bağıyla bahçeyle uğraşıyor.
Aynı ben de, ben de ektim öyle bahçeyle o.
Ektin mi? İyi.
Cumartesi pazar bahçenin içindeyim.
İyi canım. <laughs> Aynen vallahi.
Dinlenme ne yok. Zannetmeyin köye gidip de ne güzel yazlığı yaşıyor demeyin.
<laughs>
Vallahi köye gidince öyle bir yoruluyorum ki köyün işi çok zor.
Ne ya tabii.
Aksaray'danlara ne var? İyi küçük yatarı bir yudukları bulaşık, bir de yaptıkları yemek, bir şey yok.
<laughs>
Gitsinler de köyde bir çalışsınlar, göreyim sıcağın yamacında değil mi?
Öyle vallahi.
Köy çok zor, çok.
Yarın iş olmayınca ne yapacaklar ama?
Köylülerde olmasın Aksaraylılar aç. Vallahi.
Köylü şehirlinin efendisidir.
Dairede otur otur bir şey yok.
Aynı bir şey yok bacım, dört duvarın arası.
He, adamın psikolojisi bozuluyor.
Vallahi ben bunaldım.
Annemin vallahi psikolojisi neye bozulur? Annem öyle otursa.
Öyle.
Ben koy yerinde bile o sanıyorum.
Aynen.
Dairede elenle uğruyor.
Değil mi? Yani.
He, alışmış.
Alışmış. Alışma değil de beceremiyorlar.
Yok beceremiyorlar değil.
Aslında onlar da istiyorlar gitmeyi de yapma yazık da.
He. Yazık olmayınca, iş olmayınca, yer olmayınca ne yapacaklar?
Yer yok, yer yok. İş olmayınca mecbur evde çakılıp oturuyor.
Aynen.
Ha, bizim gibi koşturacak.
Mesela bizim imkanımız var. Bak ekip biçiyor.
Aynen yerimiz var.
Onların imkanları yok.
Onlara imkanı hiç yok yaz.
Onlar da yaparlar imkanları olsa.
Olmayanlar da çok.
Öyle öyle.
Öyle işte Ayşe.
Onlar da dokuz aylık. Bizim bildiğimizi onlar da bilir.
Biliyorlar canım.
He.
He, çoğu eriniyor. Ne imkanlar var. Bak Ayşe çok güzel iyiliklerim neyi var bak.
İnşallah.
Yok mu dedim, aşağıda var dedi. Güzel
Ayşen gene kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hani beraber yıkayacağız.
Yoruldum ya.
Ayşe, Hatice yenge. Hat, hani Ayşe yenge gelecek diyordum.
Ayşe yenge işe gidiyor yavrum yazdı.
Ha.
He, iki gündür giderim.
Hele dün
Bunu ikiniz büyüktü Medine.
Gel kız domatesli pilav pişir.
Tamam.
Ayşe yenge
Ayhan Azat çekil, üstün başın batıyor.
pazardan geldi. Yun yıkayıp biz de gideceğiz pazara canlar.
Kim?
Sıra bize geldi.
Kim diyor? Yoğurdaklığınızı boşuna da süt itme. Pazara mazara gidemezsiniz.
Ne?
İşini yoğurdaklığınızı diyorum süt itme, pazara neye gidemezsiniz diyor.
Tipimize bak.
Yununuzu yıkan, işinize bakın.
Yunu yıka bir de dondurmanızı yiyin tamam.
<laughs> Ha, görüyor musun Hatice yenge dondurma
Yemeğe gideceğiz daha.
Dondurma alacağım bunlara. Bir de Ayhan'ımı arayayım.
ısmarlayacak bak. Ben bunlara ısmarladım bulaşta.
Çekil Ayhan'ıma.
<laughs> Ama yun da iyi oluyor Hatice yenge.
Bak ben de burada ne yapıyor?
Arkadaşlar bakın hele Hatice yenge yun yıkıyor, bayağı da iyi ağrıyor.
Bir de evde yıkayacağım.
Avuzlarımızın içine bak.
Yok mu bundan başka?
Tikenlerimi de alayım, tikenlerimi.
Yok mu bundan başka?
Evde de döşek var, onu yıkayacağım.
Ayhan üstünü batırma kaç.
Ben bakayım.
Kıymet. Tokuşla yavrum, tokuşla. <laughs>
O da ne kız diye.
Medoşum. Kızların kızı, kızların gülü.
İtinayla yun yıkanır.
İtinayla halı ve yün yıkanır.
Üstümüze bak. Halı yıkanmaz, onu sevmiyorum.
<laughs> Şuraya zaten şey yapacaklarmış ya.
Yun yıkamayı severim de diye halı yıkamayı sevmem diye.
Abo.
Ben halıyı severim yıkamasını.
Kıymet de o halıyı severmiş, yunu sevmez.
Vallahi ben de halı yıkamayı severim ben.
Çiçeğe kaç aldın ya?
Ayşegül, o zaman değişelim.
Ne anne? Tamam. Daha yeni geldik arkadaşlar. Pazardan ezan okundu. <clears throat> Allah razı olsun, bir akrabamız getirdi. Stil aldık. Yarısını annem götürdü gitti. Şöyle bir de çiçek aldım canlar. Yaş çiçek. Karnımızı doyuralım da güzel bir de çay içelim şurada. Demleyeyim geleyim.
Şey, kölge yok mu? Kölgede içelim.
Şurada. Evet sevgili takipçilerim. Ben annemgile çıktım canlar. Şöyle iki tane büyük baş soğan doğradım. iki üç tane de biber. Sebzeli pilav pişireceğim. Hatice yengenin canı pilav istiyormuş. Ayşe dedi bir pilav pişir. Yanına bir de cacık yap dedi. Yiyelim dedi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Kıymet.
Bakın şehir oldu.
Cacık yaptı.
Tamam, elini yıkan, ben de mi?
Banyoda. Domateslerimi güzelce yıkadım arkadaşlar. Şöyle bol domatesle, soğanlı, biberli bir pilav pişireyim güzelce. Taze ekmeğiyle mis gibi gider. iki üç tane de taze ekmek suladım.
Pazarda bir görseniz arkadaşlar, Ayşem diyen kucaklıyor, Ayşem diyen kucaklıyor, bir biri kucaklıyor takipçilerimin, bir biri kucaklıyor. İnanın çok mutlu oldum. İkisinin neyi telefon numarasını aldım arkadaşlar. Gezmeye geleceklermiş bana. Gelirken de haber ederik dedi. <clears throat> Allah razı olsun. Gerçekten çok iyi insanlarmış. Yani kendimi sevdirmişsin, ne mutlu bana. Ay elimi yaktım. Sizin bana değer verdiğiniz kadar, sizin beni sevdiğiniz kadar inanın arkadaşlar ben de sizleri çok seviyorum, değer veriyorum. Bir görseydiniz arkadaşlar pazarda var ya asa, ayak basacak yer yoktu. Kıymet Medine'nin telefonu aşağıda kalmış, getirdin mi?
Getirdi Ayhan. Diyor ki abla bekle beni diye.
Suya ne yaptın? He?
Abla beni bekle diye. Ayhan.
Ben bulgur pilavının arkadaşlar sebzesini çok yaparım.
Ne yapayım Ayşen ben?
Çok güzel olur. Cacık yap sen de. Şöyle altını biraz açayım.
Ne vereceğim ben şunu şunu.
Salatalık mı? Biraz çok yap. Kıymet sıcak suyu aç hele. Bitti mi ya kıymet suyun?
Bitti. Kapatıyor.
Neyi?
Nasıl bitti? Yum bitti de biz de bittik.
Niye?
Yorulduk. Albümün çağırıyor.
Şöyle bir cimcik de tuz atayım arkadaşlar. Medine nereye gitti kıymet?
Bilmiyorum ki.
Ayhan'ın sesi de kesildi.
İçeridedir o.
Ayhan tutturdu arkadaşlar pazarda. İlle bana motor al, ille bana motor al.
Ne motoru?
Şu sürülen motor oyuncak.
Hı.
Ağlayaraktan geldi.
Hı, dolapta fasulye var arkadaşlar. Bir de fasulye koyayım yanına. Cacık, salata, çorba da var. Yoğurt koyarız. Tamam. Buyurun gelin arkadaşlar. Pilav yiyelim canlar. Ben şöyle senimizi hazırladım canlar. Salata da yapmadım yeşillik var diye. Yemeğimizi yedikten sonra görüşürüz.
Anne kalk içeriye gidelim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Korkuyorum ben.
Neyden korkuyorum ben de iş?
Gölgesinde.
Olsun.
Rüzgar.
Arkadaşlar hava var ya bir bozdu, bir bozdu nasıl? Bir gök gürlüyor. Biraz sonra yağmur yağacak herhalde. İnşallah yağar.
O zaman korkuyorum.
Delisiz, dolusuz. Ayhan Paşam şu anda gel. Hadi gel.
Anam. Çok korkuyoruz. Duruyordu anne.
Annem gelden geldik biz canlar. Vallahi orada pek kalabalığıydı. İçtiğim çaydan bir şey anlamadım. Artık geldik.
Daimi güldürüyordu.
Bir evleri topladım arkadaşlar. Bulaşıkları da makineye dizdik. Daha makine dolmadıydı.
Anam, anne ben içeriye giriyorum ya. Korkuyorum anne bundan.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyeceğim. Şimşek çakınca. Ben de korkuyorum vallahi.
O zaman niye balkona oturdun?
Ben hiç korkmuyorum.
İçeride daha çok korkuyorum.
Hele rüzgardan ödüm patlıyor benim.
Hele dün var ya arkadaşlar acayip bozdu hava. Bir görseniz. Akşam olaraktan bir esti, bir esti nasıl, ondan sonra elektrikler gitti. Yarım saat, bir saat gelmedi. Medine gel Hatice yenge gelin yununu yıkadı arkadaşlar. Ondan sonra orada yemek yedik, çay içtik. Abim, Hacı yengem, Hatice yenge, ben, çocuklar. Şu şu derken saat dört buçuk beş oldu. Bir de
Korkuyorum.
saat altıda şey gelecekmiş, kon götürmeye gelecekmiş herhalde. Gulaşlı mıymış, hıcıklı mıymış arkadaşlar. Perşembe pazarında haber verdi saat altıda gelirim diye. Onun için geldim bir de az önce de Mirem'i aradı. O da kon götüreceğimiş herhalde. Evde misin diye telefon açtı. Ben de evdeyim dedim. Biraz sonra dedi senin oraya geleceğim, konları götüreyim dedi. Onları bekliyorum ben de. Bir çay demledim canlar da hava acayip bozdu vallahi.
Bak burada gelmez ya iyi.
Anam benim paşam, paşa cücüğüm. Yakışıklı oğlum benim.
Baklava yazdım.
Aferin. <laughs> Ayhan'a zaten sabahtan beri burnu kanıyor arkadaşlar niyeyse. Bundan ikinci defa oldu.
Sen de sayıyor mu?
Evet. Bir de çayını iç kahveni.
Ben korkuyorum.
Ne yazıyor?
Hı?
Anne ne yapıyor?
Video çekiyor de.
Anne.
Herhalde Volkan bana yazıyor arkadaşlar. Ben cevap vermeyince Medine'ye yazıyor. Ne iş görüyorsunuz diye.
Anne.
Pazardan stil aldım arkadaşlar. Üç tane e, dolmalık biber stili aldım. Ondan sonra dört bağ pırasa aldım. Pırasa gitmediydi. Geri dört bağ daha şey aldım. Firek stili. Domates stili yani. O başları gazelleniyor diye arkadaşlar. Onları bir sokayım tekrardan dikeyim bakalım. İnşallah bir daha öyle olmaz. Hastalık varmış herhalde bu sene arkadaşlar stillerde. Melisa ne oldun? Korktun mu da geldin parkta?
Biraz korkmuyor. Ben korkuyorum rüzgardan.
He.
Vallahi.
Ben kıyağı tutuyorum
Niye?
Bilmiyorum.
resmen anne.
Ceketini niye çıkarttın ya? Hadi üşüyorsun, ceketini giy yürü.
Ben şeyden korkuyorum bir tek. Ağaç.
Arkadaşın da seni aradı geldi yiyordun geri gitti. Buldu mu seni?
Evet.
İnşallah Polonya'ya vurmaz. Yağmur başladı yavaştan yavaştan.
Bakıyorum.
Medine sanki bizi sil mi götürecek, sen de korkuyor, telaşa giriyorsun
Korkuyorum ben.
Abo nasıl yağmur yağıyor?
burada.
Rüzgar esiyor anne.
Olsun ne olacak? Ben hiç korkmam vallahi.
Ben de ben de daha yeni baklavayıp geldim.
Ben bu havada dışarıya yürümeye çıkmam. Korkarım ben.
Sen ne yapıyorsun? Hı?
Pazardan bir çiçek aldım arkadaşlar. Acayip hoşuma gitti. Bir de ucuzmuş. O çiçeğin aynısını arkadaşlar Aksaray'dan sorduydum. bir milyar dedi, sekiz yüz dedi. Ben de orada ucuzuma gitti. Aldım bir tane. Evimizde meyvemiz falan vardı arkadaşlar. Meyve de almadım. Domates aldım iki kilo. Biber aldım bir buçuk kilo.
Havuç.
Patlıcan ne de vardı almadım. Bir görseniz arkadaşlar iğne atsan yere düşmezdi. Bir kalabalığıydı, bir kalabalığıydı nasıl? Herkes stil alıyor.
Pazar şimdi kalktı.
Aslında kapısı pecesi olanlar da alıyor arkadaşlar vallahi. Benim öyle kapım pecem olsa hiç ne stil alırım ne bir şey alırım. Kapısı pecesi olanlar da etmiyor stili. Halbuki güzel bir sera yapsalar, içine şiitseler, ekseler, çeşit çeşit nasıl güzel olur. Ayhan Azat atma, oraya koy.
Şuraya bakayım.
Hey koy oraya. Aşağı kırılır da ayağımıza ne batar koy.
Aşağı atıyorum beni.
Hayır atma. Şimdi araba gelirse fark eder. Yoruldun mu Mediş? Hı.
Ellerim acıdı.
Niye?
Konuştu geç yaptım.
Kıymetine ne <laughs> Kıymetine bir yağmurda kalmayınlara. Bir o vuruyor, bir ben vuruyor.
Anne, ablam telefonumu versin mi?
Hı. Medine bir de oynasın biraz.
Anne benim bir tane şarjım yok. Olmuyor sonra.
Hadi.
Çenene ne oldu?
Ne? Kan olmuş.
Çenesine.
Sizler ne yaptınız ya arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti bugün?
Aha sus.
Ay bak yağmur başladı bak hele. Mirem de gelemez gayrı. <laughs> Geleceğim diye telefon açtıydım Mirem yenge.
Abla Ayşe ya gelemedim ya.
<laughs> Az sonra bana telefon açar. Gelemeyeceğim diye. Acayip yağmur tuttu.
Bu ben bir telefona bakayım geliyor. Vallahi. Ev ay benim
Yarın sabah da kalkayım arkadaşlar da erkenden o aldığım stilleri dikeyim.
Yağmurda niye balkonda oturuyorsunuz anne?
Kızım sanki üstümüze mi yağıyor? Yağsın dur dışarıda.
Anne ya lütfen bilmiyor.
Ne?
Telefon.
Melisa bir kızım Medine.
Anne ya.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Ay nasıl dolu.
Sakın bir şey silme.
Dolu değil o yağmur.
Ya
İndirme bir şey telefonu.
Dolu neye yağarsa daha stilleri de vurur.
seçelim hangi siteye?
Diktiğimiz stilleri oğlum.
Tarlada. Bu yağmurda nasıl korusunlar?
Vurur diyorum, vurur.
Ha vurur mu?
Nane vurur muydu?
Haydi babana bir selam gönder buradan. Babacığım ne yapıyorsun de. Haydi.
<laughs> Ay anne üstüme yağmur yağıyor burada.
Nasılsın, iyi misin de. <laughs>
Üstüme yağmur yağıyor.
Burada kışa tutmuşlar yok mu?
Ne kadar takipçimle karşılaştım arkadaşlar pazar yerinde.
Utandılar onlar da galiba.
<laughs>
Senden konuşmadılar değil.
Neyse sevgili takipçilerim, bugünlük de videomuz böyle olsun canlar.
Burayı otur.
Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı akşamlar. Biz de şimdi içeriye girecek.
Yağmur nasıl da hızlandı.
Acayip yağmur yağıyor arkadaşlar.
Ay nasıl?
Yarın İngilizce sınavı varmış.